Ne diyeceksin dede? <laughs> dede gel de seni seviyorum de. Geliyorum baba. Ne zaman geliyorsun de, dede de? Hadi. Ben bunu tıkanlarım. Dede hadi hadi. Dur. Hadi oğlum dede çağır gel sen. Dede nerede dede? Bak bu dede. Dede. Dede sana ne almış dede? Sana onu kim aldı? Baba abi. Dede neredemiş? Dede gitmiş mi? O gelecek. Dede gelecek mi? Dede Geldim. geldi. Benim Lan bir tane ya oğlum. Hmm. Ha sen ayakkabını ne yaptın? Ne yaptın sen ayakkabını? Baba. Hı. Hmm. Baba. Baba, baba. <laughs> baba ne nerede? baban ne çağır? Çağır baba ne? <laughs> baba de? Baba. Baba ne? <laughs> de? Baba ne geldi? Baba ne geldi? Dede geldi. De. Ulan bir dede geldi sen ya. Sen anneciğim azıcık. Dede geldi demezsen vermem. Dede gel. <laughs> <laughs> Dede geldi. Dedecim geldi. Kuma babası bırak. Dedecim geldi. Dedecim geldi. Hadi. Dede'ciğim, Dedeciğim de. <laughs> sen dedeyi seviyor musun? Ha? Seviyor musun sen dedeyi? <laughs> Maymunluk ki yapıyor. Dede gelsin mi? Gelsin mi dede? Bilmem. Geliyor. <laughs> Biliyor gelmeyeceğini tabi Gelmez. Gel. <laughs> <laughs> Doruk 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 anneanne baban ne gelsin mi? Ha? Doruk baban ne gelsin mi? Doruk. Hadi öpücük at. Öpücük at bakalım buraya bir. Seviyorum seni de. Seviyorum ben. Gel de gel de ben bırak. Evet. Beni yakalayacağım. <laughs> dede geldi. Hadi dede geldi. Dede geldi. Gel <laughs> Bura, <derdi>, dede? Buraya <laughs> dede? Hadi öpücük at. Öpücük at. Dedeye öpücük at. Doruk hadi öpücük at. Doruk öpücük at. Hadi bay bay yap. Bay bay.